Umut. Ay inanamayacaksın. Sosyal medya yıkılıyor. Herkes anneni konuşuyor.
Ne olmuş Serra?
Annenin programından bir kız çatıdan atlamış. Annen de yanındaymış. Ay olaya bak ya.
Tamam, ben seni ararım sonra. Neredesin Duru ya? Duru neredesin? Telefonlarımı neden açmıyorsun?
Rehabilitasyon biraz uzun sürdü. Şimdi kurtuldum. Yoldayım, gelince konuşuruz.
Yüzünü bu kadar kızarttığına göre önemli birisi galiba.
Yüzün mü kızarmış?
Utanınca kızarıyor öğrenmiş olduk.
Çok hainsin. Hem nedenini biliyorsun hem üstüme geliyorsun.
Hmm, neymiş nedeni?
Bak ya. Bak bir daha öpmem seni.
Çok geç. Sen öpmesen ben kendimi tutamam zaten.
Senin için kolay tabii. Deneyimlisindir. Ya belki güleceksin. Hatta gülüyorsun da zaten ama ben birçok ilkimi seninle yaşıyorum.
Hmm.
Ya ayağa kalkmaya çalışırken utanmaya fırsatım olmamış.
Çok tatlısın.
Bak bilerek yapıyorsun değil mi? Yanaklarım daha fazla kızarsın diye. Hemen, hemen sen de utandığın bir şey anlatıyorsun ve ödeşiyoruz. Hemen.
Hayır.
Şaka yapmıyorum. Söylemezsen inerim aşağı. Çok ciddiyim. Tamam çek sağa, çek. Hatta çekme, ben aşağı atlarım. Hazır korkularımın üstüne gitmeyi de öğrendim.
İlginç olduğun kadar delisin de.
Hadi hadi.
Tamam ama bak gülmeyeceksin.
Söz, en az senin kadar ciddi olacağım.
Bak bu anneme yaptığım ilk resim. Ne zaman kaybolmuş veya yalnız hissetsem hep bu resim kurtarıyor beni. Çocukluğumu anneme götürüyor. İşte başka bir gezegende başka bir hayat ihtimali falan filan. Bunu bilen ilk kişisin bu arada. Babam bile bilmiyor bunu.
Ne?
Hiç.
Ben yine kızardım değil mi?
Ne yapayım? Çok tatlı oluyorsun.
Ya ama yani şimdi de şey yapmasan mı acaba?
Beğendin mi?
Evet çok güzel olmuş.